Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Nulls Brawl Alpha'yı çekiyoruz. Ve inşallah bugün de yeni karakterlere boğuluruz diyorum. Ee, çıkacak inşallah. Nokta çıktı. Başka bir şey çıkar mı? Çıktı. Ne çıktı? Koruyucu notalar. İkinci aksesuar herhalde bu. Bakalım. Çık. Çık diyorum sana. Anlayışla karşıla beni Supercell. Demiyorum Nulls Brawl. Anlayışla karşıla beni. Ben bir şey istiyorum. Bana onu vereceksin herhalde. Vermezsen ola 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 ola. Piper'ımız tamamen maxlandı. Oo, sıcak egzoz. Güzel çıkmadı. Bu ne? Gibi iade. Oo, bu çok güzel. Bu çok güzel. Ağır vergi. Ne çıktı? Ruh tokadı. Ama bu Leon'a geldi. Niye? Bu cinin şeydi. Olmaz böyle. Vergi zammı. Zamaniye zam diyorsunuz. Ya artık bir karakter yok mu? Özveri çıktı şimdi. Bir ihtimal bu final bölümü olabilir. Çok çıkarsa. Aa, niye çıkmıyor? Çıkmayacak bayağı şey var. Leş kargası. Güzel mi? Güzel tabii ki de. Oo, şimdi en güçlü çıktı. En güçlü çok güzel. En güçlü üçüncü. Yıldız gücü El Primo'nun. Oo, bir çıktı. Seni aldım bir seni görmedim seni. Bana Edgar çıktı mı? O soru. Bence bir sonrakinde efsanevi çıkar diye düşünüyorum. Hele hele de sen çıkarsa çok sevinirim. <laughs> Ya sen nereden geldin böyle? Ya bu ne? Karakterlerimiz maxlandı mı diye bir bakalım. Karakterler maxlandı mı hepsi? Bakalım hele, maxlanmamıştır.
Maxlanmış. Maxlanmış. Vallahi maxlanmış. Ama B ve Bell geldi. O yüzden belki onun da şeyi çıkar. Çıkacak da zaten bence. Daha ne? Daha ne var? He, Bell. Bence bir sonrakinde aa, iki tane efsanevi, üç tane de karakter. Hmm. Çok da yok karakterler. Oo! En sevdiğim karakter. Edgar, Edgar, Leon, Max. En sevdiğim karakterlerdir bunlar. Ortaya sızdı Edgar'da. Hadi bir dört yazsın da bir karakteri daha patlatalım be. Çıksın çıksın. Çıkması lazım bence. Dur bir taktik uygulayacağım. Şimdi mega kutu açtım. Bir mega kutu, bir büyük kutu. Bu taktik inşallah da işe yarar. Bir mega kutu, bir büyük kutu. İki yazdı değişik bir şekilde. Çıkmıyor. En iyisi de karakterleri yükseltmek şu an. O zaman. Belle'nin aksesuarları çıkabilir. Artık uçuyorum da çıkabilir. Artık bal şerbeti ve sinirli kovan da çıkabilir. Bunun ikinci aksesuarı gelmedi. beş yüz elli yapar mıyız ya? Aha. Ha. Sinirli kovan çok güzel. Bunu seviyorum. Sinirli kovan güzel. Güzel çıktı doğrusu. Allah Allah, niye çıkmıyorsun ya? Bir bombala. Karakteri çıkart. Aa, çıktı mı? Çıktı mı? Ah, bel şerbeti. Kötü. Kötü. Aa, çıktı mı? Çıktı mı? Çıktı. İşte bu. İşte bu. Bu. Spike. Bunun şerefine, şerefine demeyelim arkadaşlar. Ee, bir de yapalım şöyle. Son kalan üç karakter. Son kalan üç karakter arkadaşlar. Çok kalmadı. Çıkması lazım.
Anında doldurma çıktı şimdi de. Anında dondurma diyorum ya ben de ona. Anında dondurma. Şimdi de bunu da maxlayalım. Artık süperiz. Süper gittik. Ya birinin de yıldız gücü çıkmış. Hadi bir üç tık hakkı versin de güzel bir karakter çıksın. Bence bir sonrakinde arkadaşlar Rico çıkacak. Sizce? Bak söylüyorum. Hangisi sizce çıkacak? Rico, Byron, Sandy. Hangisi? Bence Rico. Sizce? Bence Rico. Aa, cezalısın çok güzel çıktı ya. Mük. Mük. Aa, bal peteği bu çok güzel. Bir tane gözümüzü kapatıp açalım. Bir daha da. Evet, şimdi gözümü açtım. Biraz da büyük kutu açalım. Araya sıkışsınlar. Sıkış. Sıkış tepiş. Spike'ımız da aramıza geldiğine göre artık biraz kolay olacak gibi geldi. Biraz durdu, karakter çıktı sandım ama yıldız gücü çıktı Edgar'a. Çok saydın daha iyiydi be. Şansımız gitti. Spike gitti. Spike geldi, şans gitti. Geldi gitti. Açık artık ya. Niye çıkmıyorsun? Ah, Zula. Ben sevmem Zula'yı. Sakin iş. Gerçekten güzel. Olumlu görüş bu güzel. Olumlu görüş de güzel. Ah, şimdi uçuyorum geldi. Bu da çok güzel. Her şey de çıktı ya. Bir sonraki karakterdir bence. Yoksa yuh. Yoksa yuh derim. B'nin bir tane yıldız gücü çıkmadı ama o da artık çıkmasın yani. Ya Spike keşke gelmeseydin ya.
Edgar da maxlandı. Abi maxlanmış zaten. Çıkacak tek şey artık Spike'ın aksesuarı ya da karakter. Aksesuar çıkmasın. İlkinden aksesuar çıktı. Bu nedir ya? Şans gitti ya. Spike artık gelmiyor. Ee, ben demiştim. Rico çıktı işte. Ah! Falsolu atış. Spike. Arkadaşlar Spike'a falsolu atış çıktı. Ha? Diken salgını. Diken salgını gerçekten güzel bir yıldız gücü. Ah, şimdi gü gübrele çıktı ya. Artık çıkmasın bir şey. İstemiyorum. Öf. Son iki tane açalım, sonra büyük kutu açalım. Bir on tane. Oha. Şimdi sekiz tane kutu açacağız arkadaşlar. dört beş altı yedi sekiz dokuz ve on. Biraz da bunu açalım. Hadi bir bize Byron'u çak. Video bitsin. Bize Byron'u çak. Tamam, çak. Çak. Niye vermiyorsun lan? Çıksın ya artık. Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. Artık bu serimiz bitti. Bye bye. Like atıp abone olmayı unutmayın.